Bu büyük orduya karşı acaba Karguli'nin şansı var mı? Hadi bakalım. Başlıyoruz arkadaşlar. Efsanevi savaş. Uzaktan başlayalım da Karguli'yi nasıl lüp lüp yiyorlar görelim. Hadi dostum. Efsanevi savaş arkadaşlar. Bu arada bu en zorlu Karguli. Uy! Abi yirmi kişi birden saldırdı. Oğlum bir saniye. Karguli yenebiliyor mu acaba? Ne yapıyor Karguli? Oğlum yetmiş kişi birden vuruyor Karguli'yi şu an. Ölecek. Karguli kesin ölecek. Şu an arada sıkıştı kaldı. Öyle böyle bir savaş arasında kalmadı Karguli. Gelen giden Karguli'ye saldırıyor. Abi buradan canlı çıkamaz. Karguli buradan canlı çıkamaz. İmkansız. Ve Gmod, Gmod, Gmod diye canımı çıkaranlar, yorumlara saldıranlar vardı arkadaşlar. Yorumlarda görüyordum aşırı fazla Gmod isteyen vardı. Abi nerede kaldı bu Gmod kapışmalarımız diye inanılmaz şekilde yorum gelmeye başlamıştı. Ben de dayanamadım, Hello Neighbor ikiyi daha yeni bitirdik. Şu Hello Neighbor iki karakterlerini bir zorlayalım ve Gmod'a bir saldıralım dedim. Like atmak isteyenler şimdi like butonunun canını okuyabilir mi? Şu altta bir buton var. En güçlü like atana like atma ödülünü vereceğim. Ve şimdi Gmod başlıyor. Hadi bakalım. Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Evet, yeniden Gmod'dayız ve Gmod kapışmalarına tam gaz kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama tabi dediğim gibi böyle güzel like'lar gelirse Gmod'un devamı gelsin abi. Yoksa böyle like atmayıp izlemiyorsanız çok da devamı gelmesin mi? Gelsin istiyorsanız abi gelsin ne olur diye yorumlara şöyle bir saldırın yani, yorumlarınızı göreyim. Evet arkadaşlar, bugün karşımızda Hello Neighbor ikinin karakterleri var. Neden Hello Neighbor ikinin karakterlerini seçtim diyecek olursanız daha Hello Neighbor ikiyi yeni bitirdik. Yani tam sürüm oyunu çıkmıştı ve oyunu bitirmiştik biliyorsunuz. Ben de bu karakterlerle bayağı eğlendik, bayağı bölümler geçtik, oynadık ettik. Şimdi de bu karakterleri normal bildiğimiz karakterlerin dışında yeni bir seriyle, yeni canavarlarla karşı karşıya getireyim dedim. Ama karşıdaki canavarlar bir eğlenceli, bir o kadar da korkunç ki. Ama tabii ki biz korkmayacağız. Korkacak olan bıyıklı ve kankilitolar olsun. Ve karşımızda kimler mi var? İşte bunlar. Arkadaşlar yeni bir seri buldum. Serimizin adı Mad Evil diye geçiyor arkadaşlar. Bu karakterleri hani daha önceden bilenleriniz varsa yorumlara yazsın. Bakın çok değişik ve komik karakterleri var. Bir o kadar da korkunç olmaya <laughs> çalışıyorlar ama çok da böyle korkunçlukları sanki yok. Tabii aralarında korkunç ve değişik karakterler de var. Mesela şu neydi bunun adı lan? Korkuluktan ben de korktum da adı üstü korkuluk. Böyle değişik canavarlar var. Bu ne oğlum? Dayı sırtında değnekle geziyorsun. Burada bir tane yaratığımız var. Uyuyan kurtumuz var. Uyuyan kurtu uyandırmayın. Abi şuna bak, yani şu korkunç mu yoksa komik mi? Çok karar verebilmiş değilim. Dur lan çekil.
Şuna bak, insan bundan korkmaz ki. Tuhaf tuhaf böyle canavaraşı ve zombiraşı karakterler. Şimdi şu tatlılıktan kim korkar? Şimdi arkadaşlar şu tatlılığın nasıl savaştığını görmek istiyorsanız sabırsızlıkla bekleyin. Birazdan bu karakterlerin hepsini, şişman teyze dahil bunların hepsini bıyıklının serisiyle karşılaştırmaya çalışacağım. Ama o bir dakika, bu adamın elinde tüfek var. Avculi ile bunu savaştırmak lazım. Kurbağamızı e, hayvanlarla şunları savaştırırız. Burada kim var? Yani fena değil. Tuhaf tuhaf karakterler var. Şurada bir tane robot gibi bir şey var. Bu ne? İçinde, aa, içinde onu kumanda eden biri var. Vay terbiyesiz. Onun dışında şimdi şurada yerde oturan bir tane kaplumbağamız var. Dayı. Abi bu çıldırmış mı? Kanka sakin. Karıncamız var. Kendini asmış karakterimiz bile var. Evet arkadaşlar, şimdi Gmod zamanı. Gmod'da Hello Neighbor ikinin karakterleri artık karşılarında normal karakterler değil, anormal, değişik olan işte bu karakterlerle sırayla karşılaşacaklar ve ilk karşılaşma başlasın. Şimdi arkadaşlar ilk karşılaşmada karşımıza Avculi'yi aldım. Avculi'nin karşısına da az önce söylediğim tüfekli karakteri aldım. Tabi bu karakterlerin isimlerini net olarak bilmiyorum. Onlar çok da önemli değil ama bu karakterler Mad Evil'ın karakterleri. Yani Mad Evil'ın karakterleri Hello Neighbor'la karşılaşsa ne olur diye çok merak ettim. Çünkü içlerinde çok eğlenceli karakterler var. Bu adamın tüfeği var. Avculi'nin de tüfeği var. O yüzden şimdi Avculi ile bunu bir kapıştıralım diyorum. Bakalım kim kazanacak, çok merak ediyorum. Ben tabii ki Avculi'den tarafım. Hemen şöyle bir başlayalım bakalım ne olacak. Hadi bakalım dostum. Evet, tüfekler çekildi. Avculi yaklaştı, yakaladı. O bir dakika, adam sıkıyor ama o, o da ölmüyor. O avcı, uy, avcı tüfeği eline aldı. Evet, avcı onu yakalıyor, bir yere ışınlıyor ama ikisi de ölmüyor şu an. Aa, öldü. Avculi canını okudu. Avculi böyle dört beş kez yakaladıktan sonra diğer ölünce de kayboldu. Dostum nereye kayboldu? Kayboldu gitti. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Burada Avculi işi götürdü. Şimdi biraz daha komik ve eğlenceli karakterler atalım karşılarına. Evet arkadaşlar, yine karşımızda Avculi var ama Avculi'nin karşısında şimdi farklı karakterlerde denemek istedim. O yüzden şöyle bakın şu karakterler. Abi bunlar çok eğlenceli. Hele şuna bak lan. Ama bu delirmiş, kafayı yemiş bir karakter. Hakikaten deli. Bak e, arkadan doğru elleri bağlanmış. Hakikaten deli gömleği falan giydirilmiş. Şurada bir tane zombimiz var. Arkadaşlar karakterler çok eğlenceli görünüyor. Şimdi bunlarla beraber bakalım Avculi karşılaştığında ne olacak? Çok sabırsızlanıyorum, başlatıyorum. Hadi bakalım dostum. Evet, büyük saldırı başladı. Oo, Avculiler atakta şu an. Aa, bir saniye. Uy.
Manyak kapışma oluyor da avcılar çok hızlı bir şekilde yakalıyor onları ve yerden fırlatıyor, başka yerlere atıyor. Oy, şunun teki öldü. Teki gitti. Avcılar silah çekti. Uy. Abi bunların Hello Neighbor karakterlerine karşı galiba şansı yok. Avculi beş dakikada adamların canlarını okudu lan. Bir işi biraz zorlaştırmamız lazım. Ve bu sefer de karşımızda bıyıklı var. Bakalım bıyıklı neler yapacak ama bıyıklının karşısında biraz daha zorlu olması adına böyle değişik rakipler koydum arkadaşlar. Şöyle sakallı, şişman, güzel bir baltası olan komik bir karakterimiz var. Yani tabii komik de olabilir, sizin adınıza biraz korkunç da görünüyor olabilir ama fena değil. Şuna bakın, bir de miğferini takmış bir zombicik. Oğlum göbeşinde et var dostum. Evet, bir tane iskeletorumuz var. Çok güzel kılıcı var ve e, kalkanı şekilli şükürlü, böyle parçık pinçik parlıyor. Onun yanında yine böyle bir değişik yaşlanmış bir zombiciğimiz var. Kaburgaları sayılıyor. Dostum çok zayıflamışsın. Biraz yemek ye de kilo al. Ve aralarında hakikaten böyle e, korkunç diyemeyeceğim ama biraz uçmayı seven bir karakterimiz daha var. Ve yani zombili karakterlerin karşısında bakalım bıyıklı ne yapacak? Mad Evil'ın bu karakterlerin karşısına üç tane bıyıklı koydum arkadaşlar. Bizim normal bıyıklı, fake bıyıklı ve yarısı karguli yarısı bıyıklı olan bıyıklı. Şimdi bakalım bunlar bu karakterlere karşı ne olacak? Ben tabii ki düşüncem şu, büyük ihtimal bıyıklar yenecek ama ya bunlar da fena görünmüyor. Başlatalım bakalım neler olacak. Hadi bakalım. Savaşın dostum. Başladılar ve uf. Oo, büyük saldırı, büyük saldırı başladı. Abi birbirlerini yiyorlar resmen. Oy bir dakika, büyük savaş oldu. Baltayı çangır çangır indiriyor şu adam. Oy bir dakika. Kötü savaş oluyor, büyük savaş oluyor. Ağızlarını burunlarını koyuyorlar birbirlerinin şu an. Bir dakika, bıyıklı öldü mü? Ha yok. Kargulu bıyıklı öldü zannettim bir an. Abi ne oluyor? Ay biri gitti, son bir tane kaldı. Arkadaşlar son bir tane şu uçan karakter kaldı ve onu da sürekli yakalıyorlar, sürekli yakalıyorlar. Ama ölmüyor, ölmüyor. O da öldü. Abi bu savaş çok şey olmayacak sanki, böyle biraz dengesiz oldu. bire beş falan mı savaştırsam? Bak bak şunlara bak. Yenmiş olmanın keyfi ve neşesi içinde bıyıklıcıklar sağa sola geziyor. Bunun da boynu mu hasta, ne oldu? Kanka boynun mu rahatsız? Galiba savaş esnasında boynuna darbe almış olabilir. Bugün Mad Evil karakterleri bayağı zorlanacak. İşi biraz büyütelim. Tamam. Şimdi belki birazcık Mad Evil'ın şansı olabilir. Karşımızda Zengin Guli var. Yanında Avculi ve Pastuli abla. Bunlarla beraber karşılarına bayağı zorlu rakipler koydum bu sefer bak. Hop. Abi Mad Evil'ın en zor karakterleri bunlar. Şuna bak lan. Oğlum gece yolda görsem küçük dilimi değil, valla büyük küçük ne varsa dillerimin hepsini yutarım galiba. Hele şu Yani canavar aşiliğin son geldiği nokta. Bir de şuna bakın. Onun kanat takmamış hali. Abi şu robotun büyüklüğüne bakın. İçinde kızgın bir domuzcuk mu desem, boğacık mı ne olduğu belli olmayan bir sürücüsü var. Yani şu karakterler artık şu bizim kendinden geçmiş zengin gulimizi, avculimizi ve galiba Pastuli ablayı yenmesi lazım. Nasıl yani? Unlu pastalı ellerle gidip şu canavarcığın elindeki tokmağı da yenmemen gerekiyor. O yüzden büyük savaş başlasın. Yani bu savaşta şu taraf alır mı acaba? Yoksa Hello Neighbor karakterleri yine yener mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi büyük savaşın küçük savaşçığı. Başlasın bakalım ne olacak? Evet, büyük saldırı. Abi birbirlerine girdiler. Evet, takır takır birbirlerine tekme tokat vuruyorlar. Uf, tokmağı kafasına indirdi. Ne oldu lan? Abi çok kötü bir savaş oluyor. Oğlum bu Hello Neighbor karakterleri çılgın gibi. Şuna bak şuna. Abi yaratıklara bak. Uçarak geliyorlar. Evet, çok büyük savaş. Abi tokmaklar ve ay yamuldu. Abi nasıl olur? Nasıl olur? Oğlum bir saniye bir saniye. O da öldü. La kanka kanka kocaman robotsun. Şunları yen bak Allah'ını seversen. Koca robotsun, bir tane indir ölsünler. Dostum. Oğlum teyzeye bak, pasta yapar gibi yedi hepsini. Avculi. Kanka. Oğlum bu gücü nereden buluyorsun? Sabah akşam yoğurt mu yiyorsun? Ne ediyorsun? Zengin Guli. Oğlum göbüşündeki havyarlarla mı yendin? Ne yaptın? Gözlüğün silah mı? Tövbe estağfurullah, şunlara bak. Resmen Mad Evil'ın karakterlerinin canını okuyorlar. İşi biraz basitleştirelim. Tamam, bu sefer Mad Evil'ın karakterlerini birazcık şans vermek istiyorum. Karşımızda minik köpüşümüz ve umursuz tatlı kedimiz var. Abi kedi de mübarek savaşa mı çıkacak yoksa fare aramaya mı çıkmış belli değil. Bu ne sakinlik dostum. Kulaklarını sallaya sallaya duruyor. Köpüşçük bak, karşındaki rakiplerin inanılmaz korkunç. Korkup sağa sola kaçmana gerek yok. Bence savaş. Evet arkadaşlar, bu sefer Hello Neighbor iki karakterlerinden çok basit bir şekilde kedi ile köpeğimiz var. Karşılarında da en canavar hayvanları koydum. Kırmızı gözlü karga. Saçma sapan elinde değnekli domuz mu ne olduğu belli olmayan karakter. Vırak vırak kurbağa. Kırmızı karınca. Kırmızı karıncanın kankası. Uyuyan kurt. Uyuyan mı kurt? Kanka. Şşt, dostum.
Kanka savaş var, savaş. Şşt. Kanka kalk. Oğlum bu saatte uyunur mu oğlum? Karşıda savaş. Kanka savaş. Terbiyesiz. Oğlum savaş var, terbiyesiz uyuyor. Neyse. Şimdi şu köpek senin poponu ısırsın da o zaman görürsün sen uyumayı. Köpüş ve kediciğimiz acaba neler yapabilir? En merak ettiğim savaş şu an bu. Başlatıyorum. Hadi bakalım dostum. Büyük savaş başladı. Oğlum ellisi birden köpeğe saldırdı. Lan oğlum sakin ol. Bir, bir dakika oğlum, köpek tek tek hepsini yiyor lan. Oğlum bir saniye. Oğlum sen nasıl köpeksin? Köpeğe bak arkadaşlar. Çatır çutur lokma lokma yiyor onları. Oğlum ısırdığı uçuyor. ellisi birden bizim köpeğe saldırdı. Hiçbir şey olmuyor. Bir dakika kankacığım sakin. Ham ham yiyor lan. Bir saniye, bir dakika. Oğlum yeme oğlum, yeme o kadar. Oğlum kemik mi onlar? Geleni gideni yedi. Bir dakika ya. O kediyi kovalıyor. Dostum o senin arkadaşın. Dostum hayır. Hayır dostum. Bir dakika. Kankacığım bak, kankan o senin. Oğlum kediyle köpek arkadaş olur mu? Olması lazım. Dostum kediyi bırak. Kediyi rahat bırak. Kankacığım kediyi rahat bırak. O öyle değil. Hayır. Bak bir tane bir saniye. Onu yeme. Onu yeme. Bak o kankan senin. Sana arkadaş ol diye koydum. Lan neden ısırıyorsun? Terbiyesiz. Minicik boyuyla önüne gelen her şeyi yedi. Ben böyle köpek görmedim ya. Oğlum bıyıklı senin kadar çok saldırmıyor. Terbiyesiz. Bir sakin olsana. Çizgili donunu giymiş, önüne geleni ısırdı ya. Kanka. Bu köpekten korkulur. Bu köpeği yalnız başına sokağa bırakmamak gerekiyor. Ve büyük savaş başlıyor. Mad Evil'ın tüm karakterleri yalnızca bir kişiye karşı. O bir kişi yeri geldiğinde Day on yediyi bile yenebilen Karguli. Karguli kanka, bu konuda ne düşünüyorsun dostum? İyi bir maç olmasını diliyorum. Yani hepsini lüp lüp löp löp yiyeceğim. Bundan sonraki arkadaşlara başarılar diliyorum. Son soru C şıkkı. Karguli dostum, C şıkkı ne lan? Sanki kim milyoner olmak istiyor da yarışıyorsun. Şurada üç beş tane adamı lüpleyeceksin. Neyse, Karguli'ye daha fazla soru sormak istemiyorum arkadaşlar. Şimdi bu büyük orduya karşı acaba Karguli'nin şansı var mı? Hadi bakalım. Başlıyoruz arkadaşlar. Efsanevi savaş. Uzaktan başlayalım da Karguli'yi nasıl lüp lüp yiyorlar görelim. Hadi dostum. Efsanevi savaş arkadaşlar. Bu arada bu en zorlu Karguli. Uy, Abi yirmi kişi birden saldırdı. Oğlum bir saniye. Karguli yenebiliyor mu acaba? Ne yapıyor Karguli? Oğlum yetmiş kişi birden vuruyor Karguli'yi şu an. Ölecek. Karguli kesin ölecek. Şu an arada sıkıştı kaldı. Öyle böyle bir savaş arasında kalmadı Karguli. Gelen giden Karguli'ye saldırıyor. Abi buradan canlı çıkamaz. Karguli buradan canlı çıkamaz. İmkansız. Bir dakika. Abi Karguli. Oğlum dokunduğu yok oluyor lan. Karguli. Bir saniye. Kargulicim. Oğlum. Oğlum Karguli. Adam tek lokmada ne yapıyorsun Karguli? Oğlum pastanede şeker mi yiyorsun? Arkanda adam var Karguli. Biliyorum çok umursamıyorsun ama arkanda. Karguli arkanda. Artık o da arkanda değil. Hepsini lık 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 diye yedi. Bu enerjini neye borçlusun? Ve artık son maç. Eğlence adına bizim minik Hello Neighbor karakterlerinin karşısına Mad Evil'ın en nazik, en tatlı ve en şirin minik kız çocuğunu koydum. Şimdi düşüncemde bu arkasında sakladığı balta bence oyuncak balta. Çünkü bu kadar tatlı bir böcük yani savaşamaz gibi geliyor bana. Ama şimdi anlayacağız. Hello Neighbor'ın minik karakterlerinin karşısında Mad Evil'ın minik karakteri. Bakalım ne olacak? Başlıyoruz. Hadi bakalım. Oy bizimkiler kaçıyor. Ne yaptı lan o? Ablacım. Minik kız. Abi bu çok masum görünüyordu. İçinden şeytan çıktı resmen. Şşt. Bir dakika ya. Bu başkalarını da yenebilir mi? Arkadaşlar bu minik kız karakter beni korkutmayı başardı. Bakalım böyle minik bir kız karakter acaba Hello Neighbor'ın en güçlü karakterlerinin karşısına çıkarsa ne olur? O yüzden şu an deneyeceğimiz kapışma minik kız karşısında bıyıklı, zengin kuli, avculi, komiser guli, polis guli. Gulilerin karşısında minicik baltalı tatlı kızımız. Yani ben bu kızın kazanmasına şans vermiyorum ama ne olacağı bilinmez. Hadi bakalım. Hepiniz bir, bu minik kız tek. Başlasın. Ve O bir dakika, bu işe yaramıyor. Küçük çocuklar hemen yok olmuştu ama amcalarının karşısında şansı kalmadı, tamam. Ee, öbürlerine tek attığı için böyle bir şey olabileceğini düşündüm ama arkadaşlar hiçbir şekilde Mad Evil'ın karakterleri Hello Neighbor'ın karakterlerinin karşısında tutunamıyor. Bunu anladım. Bu tarz daha farklı karakter içerikleri gelmesini istiyorsanız lütfen bunları yorumlara yazmayı unutmayın. Gmod çok geniş karakter ağına sahip bir platform arkadaşlar. Yani bizim bildiğimiz bu Hello Neighbor'ı, Five Nights Freddy'yi ve Poppy Playtime gibi karakterlerin dışında çok daha büyük tüm oyunları içeren karakterleri var. O yüzden bildiğiniz karakterler varsa, kapıştırmamı istediğiniz böyle büyük oyun karakterleri varsa söylerseniz arkadaşlar ben de onlarla ilgili inşallah yeni videolar çekmeye çalışırım. Bugün de Gmod'daydık ve Medieval karakterleriyle birlikte Hello Neighbor iki karakterlerini kapıştırmaya çalıştık. Medieval karakterleri gerçekten büyük hüsrana uğradı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Sizleri çok seviyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bay bay.